Herkese yeni bir videodan merhabalar. Bu video uzun zamandan beri çekmek istediğim, hatta size de düzenleme videolarında söylediğim, başlıktan da anladığınız gibi mutfağı düzenlediğimiz, temizlediğimiz, biraz böyle dekore ettiğimiz bir video olacak. Ee, uzun zamandan beri gerçekten hani mutfak için aldığım şeyler vardı. Onların gelmesini bekliyordum. Onlar da hepsi geldikten sonra dedim artık e, bence toparlamanın tam zamanı. E, bugün de günlerden pazar, karantina günü. O yüzden e, böyle tam gününü buldum aslında. E, şimdi sizinle birlikte mutfağı temizleyeceğiz. Bazı dolapların içlerinde yerlerini değiştireceğiz. E, çünkü bazı şeyler e, kullanışlı değil, kullanamıyorum bazı yerleri. O yüzden böyle toparladığımız bir video olacak. Yine böyle motive edici videolardan olduğunu düşünüyorum. Çünkü toparlama videoları her videoda da söylediğim gibi beni çok fazla motive ediyor. O yüzden sizinle şimdi mutfağı toparlayacağız. Aynı zamanda mutfak için aldığım yeni şeyleri de göstereceğim e, sizlere. Hadi gelin artık yavaştan başlayalım toplamaya. Mutfak biraz karanlıkta kalıyor ama yapacak bir şey yok. Olmadı şu ışığı falan kullanırız. Şimdi e, her zaman bana şey diyorsunuz işte mutfağın toplu, temiz, ne kadar güzel falan ama her zaman öyle olmuyor. Özellikle bu bir iki gündür videoda çekeceğim diye birazcık dağıldı. Ve hatta e, dün akşam yemek yapmıştım. Normalde ben aygazı hep temizliyorum ama şuralarının yağları falan var. Nasılsa bugün temizleyeceğim diye hiç şey yapmadım. <laughs> Buraları temizlemedim. Ee, onun haricinde bugün yine kahvaltı için biraz böyle ekmek kırıkları falan döküldü. En takık olduğum konulardan bir tanesidir. Şu şeyleri hiç sevmiyorum. Burayı toparlayacağız, temizleyeceğiz. Yine burası zaten aldı başını gidiyor. Şurada mutfak için aldığım yeni şeyler var. Onları e, yapacağız birlikte ve burası sırf bu video için beklettiğim alan burası aslında baktığınızda. E, buraları toparlayacağız. Buranın bu kaosu bitmiş <laughs> olacak artık. Çünkü dolapların içinde doğru düzgün koyamadığım için bunlar da gerçi yeni alışverişlerimiz. O yüzden burada daha iki gün falan oldu bunları alalı. Onlar da böyle karışık. E, dolap içlerini sizlerle yine düzenleyeceğiz. Şu kaşıklığı tekrar düzenlemek istiyorum. E, burada baharatlarım yine karıştılar maalesef. Şurası abur cubur köşesi ve bu alt kısım birazcık karıştı. Burasını e, toparlayacağız. Burada da yağdanlık olduğu için buralar da karıştı. Yağları aldım. Normalde burası çok düzenliydi de bu bir iki gündür karıştı. Çünkü sebebi de şu. Yeni yağ şişeleri aldım. Bunların içerisine yağ koyacağız diye ondan bekletiyorum. Ee, burada yeni kavanoz aldım. Neyse hepsini göstereceğim zaten. Ee, bardaklar burada. Bardakları ellemeyi düşünmüyorum ama şurasını değiştirmeyi düşünüyorum. Çünkü çok kullanışlı olmuyor. Şuradan kaseleri almak bir tık zor oluyor. Ee, onları farklı bir çözüm yapmaya çalışacağım.
Sonra şu kısım mesela bayağı hiç kullanmadığım ölü bir kısım. Burasını doldurmayı planlıyorum. E, burasına dokunmayacağım. Burası çünkü bakliyatların full olduğu kısım. Burası kalacak. E, sonra şurayı değiştirmeyi düşünüyorum. Çünkü tencereler burada e, karıştı. Üst kısım kek kalıpları falan, orası bir karışık. Burasını değiştirmeyi düşünüyorum yine. E, çünkü burası da e, bir kullanışsız oldu yani. Şuraları falan doldururuz diye düşünüyorum. E, bu şekilde. Şimdi yavaştan başlayalım. Bu arada arkada robotumuz çalışıyor. Kusura bakmayın. Birazcık ses geliyor olabilir. Şimdi bu tabakların hepsini indireceğim buraya. Sonra tekrardan dizeceğim. Gelin ilk olarak buradan başlayalım. Bu arada tezgahın üstü beyaz olduğu için bakın dün akşam böyle bir iki kahve lekesi geldi. Domestoslamayınca asla çıkmıyor. Beyaz tezgah kullanımı gerçekten çok zor. Benim Kıbrıs'ta siyah vardı. O çok güzeldi. Hemen temizleniyordu ama beyaz hemen leke yapıyor. O yüzden her gün temizlemek gerekiyor. Ve Domestos'la temizlemek gerekiyor. Bakın dünkü kahve lekesi burada hemen ufak leke oluşturdu. Şimdi tabakların hepsini aşağıya indirdim. Ee, buraları sileceğim şimdi hemen. Feyyaz da bana şöyle bir fikir verdi. Dedi ki bunların hepsini böyle üst üste koyacağına yarısını, mesela şunlar sekiz tane ise dördünü aşağıya dördünü yukarı koy. Hani hem böylece alttakileri kullanırsın. E, alttakiler eskimiş olur. Hani üsttekiler daha sağlam durur. Hem de yukarı uzanmamış olursun dedi. Bana mantıklı geldi. En iyisi böyle yapalım. E, şimdilik böyle bir düzen oluşturacağım. Sanki daha iyi olur gibi. Çünkü üstten almak gerçekten çok zorluyor. Bu sefer e, üstteki şeyleri almak falan zor oluyor. Neyse bunlar zaten temiz. Her gün yıkandıkları için. E, şimdi buraları temizliyorum. Yeni düzen böyle oldu. dört tane e, servis tabağı büyük olan dört tane derin yemek tabağı. Burada hepsinden ikişer tane ayırdım. Tatlı tabakları zaten makine olduğu için sürekli yıkanıyor. üç tane kase var. Çünkü dört tane olunca alması e, zorlaşıyor. Arkada şöyle iki tane çerezlik var. Burada da uzun tabaklar var. Zaten onlar iki taneydi. Bunlar da böyle hani misafir gibi olsun diye düşündük. Hani lazım olduğu zaman hani alacağız. Çünkü hepsinin zaten diğer parçalarından aşağıda var. Sadece şunları yukarı koydum aşağıda kalabalık yapmasınlar diye. E bir de burada çok fazla kullanmadığım derin tabaklar var. Onları da işte lazım oldukça kullanırım. İçleri silindi, temizlendi. Burasının işi bitti. Şimdi e, bardak kısmını, burayı ben geçenlerde temizlemiştim. O yüzden temizlemeyeceğim. Çünkü bardakların hepsini boşaltıp e, temizlemiştim. Fakat şurada şöyle bir kısım var. Burada benim saklama kaplarımın olduğu, ondan sonra böyle kaselerin olduğu bir şey var. Bunları çıkarıp başka bir yere koymak istiyorum. Çünkü burası olmadı yani. Saklama kaplarını başka bir yere koymak gerekiyor. Çünkü şu kupalar da azalacak ya burada şimdi. Bunları başka bir şeye koyacağım. Şöyle bir e, aparat aldım. Buna koymayı planlıyorum bazı kupalarımı. Hani o yüzden e, buradan bazılarını azaltacağım. Hatta direkt azaltayım, ona göre yerleştireyim.
Şimdi bunda kaç tane varmış? üç, altı tane var. Bunun altı tane kupası var. O zaman altı tane kupa çıkaracağım. Biraz böyle yılbaşı temalı kupalarımı çıkaracağım. Çünkü onlar çok güzel duruyorlar. Şimdi kupaları buna yerleştirdim. Ee, hani sanki daha iyi oldu gibime geldi. Bilmiyorum. Ee, ve sağlam da olduğunu düşünüyorum. Bu arada kupalarımı genelde bana soruyorlar nereden diye. Ben bu kupayı Lizbon'dan almıştım. Lizbon'a gittiğimde Portekiz'den. O kupa oradan. Ee, şu an bu kupayı bana Sevil hediye etti yılbaşı ama Ikea yazıyor markası. Ikea'da bulabilirsiniz. Bu kupa e, Book Lover yazan e, bunu Sümeyra hediye etmişti. Bu bir kutu mutluluktan. Bu e, böyle espresso ya da işte yine kahve fincanı gibi düşünebilirsiniz. Bu da Portekiz'den, Lizbon yazıyor üzerinde. E, bunu ben Miniso'dan almıştım geçen sene yılbaşı serisinden. Bu az önce gösterdiğim kupa da English Home'dan. Bu da Sümeyra'nın hediyesiydi. E, bu şekilde bir tane daha kupam var. Onu da göstereyim. Bununla da sabah kahve içtiğim için şu an e, koyamadım buraya. Büyük ihtimalle buradan bir tanesini çıkarıp bunu koyarım. E, bu da yine bir kutu mutluluktan olan bir kupa. Arkasında Coffee is always a good idea yazıyor. Önünde de bu var. E, bunu da ben yine bir kutu mutluluktan kendim almıştım aylık kutularından. Böylece e, bu sorulara da cevap getirmiş oldum. Şimdi tabii yani detaylı mutfak videosu belki ileride gelir. Hani mutfak turu gibi de. E, şu an her şeyi çekmiyorum. Yemek takımları da Portland'ın Love serisiydi. Böyle. Ee, şimdi burada bakın burası bayağı bir boşaldı. Şimdi burayı daha güzel yerleştirebilirim diye e, düşünüyorum. Kupaları oraya koyduğum için. Ee, hani hatta belki şuradaki bazı şeyler buraya gelirse şuraya saklama kaplarını koyabilirim diye e, düşündüm. Çok çok daha iyi olur bence. Öyle yapalım şimdi burasını. Bakın burası normalde şurada çay bardaklarım bulunuyor. Burada da kahve fincanları bulunuyordu ama böyle pek hoş olmadı. Süpürge hala bitmedi. Neyse şimdi şuraya uzun su bardaklarımı koydum. Burada bu yuvarlak olanlar var. Ee, onun haricinde şurada minik olanlar var. Burada geride kalan üçlü kupa var. Burada yine üç tane daha kupa var. Burada ölçü bardaklarım var. Burada da çay bardakları var. Kahve, Türk kahvesi hani her zaman içilmediği için e, onları buraya koydum. Şimdi buraya da saklama kaplarını falan koymayı düşünüyorum. Bence e, daha güzel oldu önceki halinden. Çünkü üst tarafı full e, bardaklar kaplamıştı. Sığdırdık şimdi bunları e, bu şeye dizince diğer kupaları.
Burası da güzel oldu. Bütün saklama kaplarını buraya koymuş oldum. Bunların iç içe geçebilme özelliği çok iyi. Yine bunlar da aynı şekilde iç içe geçebiliyor. Ee, bayağı hoşuma gitti. Çok sevindim. Gerçekten bunları nereye koyacağımı bilemiyordum. <laughs> Şu an çok mutlu oldum. Evet, bunları kapatıyoruz. Şimdi sıra geldi buradaki tencereleri düzenlemeye. Zaten hani burasıyla çok fazla oynamayacağım da şurasını bir toparlayayım diyorum. Burada şeyler var. Kek kalıpları vesaire bulunuyor. Zaten bunların yerleri değiştirilemez diye düşünüyorum ben. Ee, herhalde yani <laughs> bilemedim şu an ama değiştirmeyi düşünmüyorum. Çünkü burası çok kötü. Arkaya doğru böyle gidiyor. Geniş şeyler konabilir ancak. Evet, şu an ne yaptığımı anlatayım size. En üstteki şeyleri çıkardım, boşalttım. Bunları da çıkaracağım birazdan, kavanozları. Ee, biliyorsunuz işte burada cornflakes, gevrek vesaire bulunuyor. Bunları nereye koyabilirim diye düşündüm. Burası uygun geldi. Çünkü gerçekten çok büyük bunların şeyleri, paketleri falan. Ee, burada da şey var, çay falan var. Bu şeyi çok fazla kullanıyoruz. Dedim bunu da buraya koyayım. Ee, çok fazla kullanılan şeyler. Hiç kullanmadıklarımı hani böyle en üste falan atacağım birazdan. Hatta onları şöyle düşündüm. Şurada birkaç kullanmadığım şeyler var benim. Onları dedim şuraya koyayım. Zaten kullanılmıyorlar. Ee, buraya da daha böyle kullanabileceğim şeyleri mi koysam diye düşündüm. Gerçi ikisinin de boyutu aynı ama burası daha yukarıda. O yüzden burası daha mantıklı kullanmak için. Ee, bir de şeyler var. Burada işte kuru üzümdür, kuru kayısıdır. İşte yaban mersini vesaire bulunuyor. Ee, bir de ıhlamur falan var. Bunları da ko- şeylere koyacağım. Kavanozlara koyacağım ki e, daha düzgün olsunlar. Ee, burada da şeyler var benim. Çok fazla işte kullanılmayan, hani habire her gün kullanılmayan rondolar vesaire bulunuyor. Ee, bunları da artık nereye koyarım diye düşünüyorum. İşte onları da şuraya falan mı koysam diye düşündüm. Hani rondo, e, ondan sonra böyle teknolojik şeylerin hepsi şurada mı olsun dedim. Üst kısımları bayağı bir toparladık. Şimdi sıra geldi alt kısımları toparlamaya. Alttaki çekmeceleri falan toparlamak istiyorum. Orada baharatlar var, baharatlıklar var. E, onların içerilerini bir toparlayalım. Ya böyle şey toparlama olayında çok kararsız kalıyorum. Acaba diyorum ki şöyle mi yapsam, böyle mi yapsam falan. Hani insanda böyle bir şey oluyor. Kararsızlık oluyor. Neyse gelin devam edelim bakalım. Bir de bu mutfağın kısmı gerçekten çok hani karanlık kaldığı için bir şekilde çekmeye çalışıyorum ama yine karanlığa kalacağız diye bir korkmuyor değilim. O yüzden şuradaki şey var. Şunun ışığını falan kullanmaya çalışıyorum ama o zaman da gece gibi duruyor. Neyse. O yüzden çok fazla böyle kendimi çekip konuşmamaya çalışıyorum.
Şimdi size söylemiştim. Ee, bu yağ var, bir de zeytinyağı var. Onlar için ben iki tane şişe aldım. Ee, o şişeleri kullanacağım. O yüzden bu yağları buraya çıkardım ama yağları daha sonra yapayım diye onu şimdilik şuraya alıyorum. Ee, ondan önce aşağıdaki şeyleri çıkaralım. Baharatlıkları yerleştirelim. Evet, şimdi burasını iyice bir temizledim. Temizlendi. Şimdi sıra geldi buradaki baharatları e, düzenleyip koymaya. Maalesef çok fazla lastik poşet olmadığı için bazılarının uçları açık kaldılar. Hiç sevmiyorum öyle olunca. Hem şu boşları doldururum e, geri kalanlara, hem de öyle yaparız. Şimdi bakalım yapalım. Burayı halledelim. Şu baharat olayı kadar en pislik yapan şey yok gerçekten. Her şeyi böyle düzenli bir şekilde koymaya çalıştım. Paketlerinden çıkartıp. Ama her yer baharat oldu. Tezgahın üstü çok fena oldu. <laughs> Neyse, şimdi en azından şunları bir dışlarını yıkattırdım. Bunları yerleştirelim. Sonra bayağı bir toparlanmış olacak. Zaten ben hani dediğim gibi en zor kısım bu kısımdı bence. Çünkü baharatları. E, bu arada baharatlıklarım benim Ikea'dan çok güzel. Ya ben çok severek kullanıyorum. E, bunların böyle iki tane şöyle görünüyor mu bir dakika? Ha. İki tane böyle şöyle yapalım. Evet, şu an pisliği daha iyi görüyorsunuz. İki tane böyle bunun şeyi var. E, kapağı var. Şu üç nokta dediğiniz yer şu şekilde. Bakın böyle biraz daha küçük delikli. Bu ise, bu kısmı ise bayağı geniş. E, iki şekilde de kullanabiliyorsunuz. Çok güzel. dört tanesini ben yirmi liraya almıştım. on iki tane var bende bunlardan. E, öyle alabilirsiniz. Zaten hani şehirde Ikea yoksa da internetten de sipariş verilebilir. Evet, burası tamamlandı sonunda. Burada işte full baharatlarım var. Bu arada bunları karıştırmıyorsunuz, karıştırmıyor musunuz diyenler olabilir. Karıştırmıyorum baharatları. Kokularından şey yapıyorum. Ee, bunun içerisinde hiç açılmamış olan paketli şeyler var. Burada kahvaltılık baharat, yine bunlar da açılmamış kısımlar. Bunlar da böyle poşette olanlar. Hani buradan daha sonra buraya geçecek olanlar. İşte ada çayı falan var burada. Defne yaprağı falan. E, küp şeker burada. Bunlar işte yine o tarz açılıp da buraya e, gelmeyen şeyler var. E, bunlar zaten diğer kavanozlular. E, sonra burada da işte kutuda olan yine e, baharatlar var. Burası bitti çok şükür. Ha, bir de şu kalmış. Ay. Bu da böyle çeşni. Şunu da şöyle koyalım. Bayağı bir düzenlendi ve temizlendi. İyi oldu. Boşlar da dolmuş oldu. Çünkü bayağı boşalmışlardı. Bunları yerleştirdik ve burasının işi bitti. Şimdi sıra geldi diğer kısma. Ee, burası aslında çok topluydu. Şu bir iki günde dağıldı. Evet, bu çekmece de bitti. Ee, burada daha çok böyle Kahve ve çay, aslında çayların şurada bir tek sadece cappuccino bulunuyor. Onların bulunduğu bir kısım. E, burası yine işte abur cuburlar. Burada ada çayı falan var. Ada çayını buraya aldım. Yukarıdaydı. Burada da full abur cuburların arkaya doğru sakız ve şekerlerin sakız ve şekerlerin gitti. Bunlar da şey böyle açıp da e, yarım kalan makarnalar. Hani gözümün önünde olsunlar ki daha sonra yine bunları kullanayım. Yeni paket açmayayım diye buraya koydum. E, böyle burası da bitti. Şimdi en temiz olan kısım aslında burası. E, burada karışmasının sebebi şöyle oldu. <laughs> Son zamanlarda yağlı kağıdı falan kullanınca burası böyle bir dağıldı. E, burada temiz temiz havlular, peçeteler duruyor. Sadece burasını toparlayacağım. Aslında burası toparlı. Üstteki şeyleri alınca bayağı bir toparlanmış olacak ama yine de çıkarıp bir sileyim burayı da. Ve burası da bitti. Burada işte poşetler, ondan sonra şeyler bulunuyor. Burada temiz havlular bulunuyor. Burada sürekli kullandığım fırın eldivenleri var. Burada da mikrofiber bezler var aşağıda. Bunlar da yeni. Bunlar da normal peçetelikler. E, bu da şey ölçü e, şeylerim. Burada duruyorlar şu an. Bu da elma dilimleyiciydi. Bunu annem verdi. Bunları da henüz kullanmadım. Burada dursunlar. Başka şu an nereye koyacağım bilemedim. E, şimdi sıra geldi şunun altını toparlamaya ama bunun altını toparlamadan önce yağlıkları bir doldurayım. En son burayı toparlayayım ya da dursun burası bir dakika. Hemen şuraya geçelim. Hemen şurayı toparlayayım, sildireyim. Burası da oldu. Tencereler sağ tarafta, solda tavalar var. Burada rende en çok kullandığım şeylerden bir tanesi. Bunu da öne koyuyorum. Hem de uzun. Gerçi şuraya da konabilir bu. Hı. Burayı engellememek adına aynen burada daha iyi oldu. Burası boşalmış oldu. Burası da bitti. İçlerini siliyorum ama silerken göstermiyorum. Şimdi sıra geldi buraya. Burasını da şöyle toparladım. En üstte kahve makinesi, işte ronda vesaire var. Onlar çok fazla kullanılmıyor zaten. Bu ikinci katta işte gevrektir. Ondan sonra bu tarz şeyler, yulaf unu, çay falan var. Şimdi bunları çıkaracağım. Ee, şurayı bir sildireceğim, temizleyeceğim. Sonra düzgünce yine buraya yerleştireceğim. Zaten burası yerleşik. Burada bir sıkıntı yok. Evet, burası da bitti. Normalde biliyorsunuz şu bambular vardı ama her, bambular çok fazla olmadığı için şu erişteyle yirmiye yetmediler. Bunların bir de şöyle minikleri var. Bu minikler burada. Hatta şunu şuraya saklasak <laughs> daha güzel olacak. Nutella yememek adına. Ha. Şöyle. Evet. Burası da bitti. Burayı da kapatıyorum. En son dışlarını sileceğim her yerin. Şimdi aslında hemen hemen aslında dolapların içlerini bayağı bir bitirdik. Şimdi sıra geldi tezgahın üstüne. Öncelikle şurayı temizlemek istiyorum. Aşırı pis gördüğünüz gibi. Ee, bunun üzerine şimdi size kullandığım ürünü göstereyim. Benim favorim bu. Domol'un fırın ve ızgara temizleyicisi. Ee, hem fırınlarınızın içerisinde işte hem ızgaraları neyse işte buraların üzerine böyle sıkıyorsunuz. Ee, köpük formunda bir şey ve daha sonra gerçekten burayı tertemiz yapıyor. Şimdi bunu direkt böyle yağlı yüzeylere fıslatıyorum. Zaten şunları bir alsaydım iyiydi. Bir dakika. Şimdi bunu böyle full her yerini köpüklüyorum.
Şimdi bu böyle normalde bir iki saat beklese çok iyi olur ama ben şimdi temizliğin en sonunda burasını temizleyeceğim. Burası böyle kalacak. Şurayı hemen şöyle bir sildireyim. Bütün buradaki işlerimizi halledelim. En sonunda aygazı temizleyip bitireceğiz. Gerçekten çok güzel bir ürün. Mesela şu an böyle köpük köpük ya, bunun köpükleri sonra gidecek ve hemen bir silmeyle tertemiz olacak. Göreceksiniz zaten. Şimdi birazdan tezgahın üstünü full boşaltıp temizleyeceğim için Ee, öncelikle size bazı şeyleri göstereyim. Şimdi önceki kargolarımızı da açmıştık ama ben size son halini göstermemiştim. Bunu almıştım biliyorsunuz. Ee, bunun içerisine işte böyle tahta kaşıkları vesaire koydum. Çünkü şöyle bir problemimiz var. Benim bu arada burasını da temizledim. Burası <laughs> bu arada burayı toparladım. Bu arada kameramın şarjında bir sıkıntı çıktı, o yüzden çekemedim. İşte burada böyle hani daha minik olan şeyler bulunuyor. Ondan sonra bu böyle kaşıklık zaten. Ondan sonra buraya şeyi koydum. Ee, bu zaten e, sıkacak. Bu da böyle robotun parçaları. Burada dursun istedim. Çünkü hani çok fazla kullanılınca elin altında olması daha pratik. Yukarı uzanmak istemedim. Hem burası böylece e, donmuş oldu. Biraz dağınık duruyor ama en azından düzenli yani kendi içinde ilk genel görüntüsü haricinde. E, bu tarz kaşıkları da hani nereye koyacağımı bilemediğim için böyle bir şey almak istemiştim. İşte biraz karışık oldu aslında. Hepsi ahşap olsa daha güzel olabilirdi ama e, bunu da böyle zaten az önce gördüğünüz şöyle aygazın kenarına koyuyorum ama şimdi bunu kaldıracağım buradan. Şimdilik her şeyi böyle masanın üzerine koyacağım. E, mutfağın tezgahının üzerindeki. E, ondan sonra temizledikten sonra hepsini zaten yerleştiririz. Bunu gösterdim mi hatırlamıyorum. E, bu da English Home'dan almış olduğum bir şey. İnternet üzerinden sipariş verdim. Aslında ben bunlardan iki tane sipariş vermiştim. Bunun bir de küçüğünü vermiştim. Onun da üzerinde böyle çam ağacı gibi bu tarzda bir şey vardı. Çok güzeldi ama e, maalesef onun kapağı kapanmadı ve daha sonra iade etmek durumunda kaldım. Sadece bu kaldı elimde. E, bu büyük boy olanı. İçerisine ben de çay koydum. Tezgahın üzerinde duracağı için. Çay da çok fazla tükettiğimiz için o yüzden bu tezgahın üzerinde duracak bir ürün. Bu da böyle Nescafe'den çıkan bir şeydi. E, ama bunun içerisinde kahve yok. Şu an çay var. Bu da şey, e, kaçak çay var içerisinde. Arada böyle kaçak çay da koyabiliyoruz. Sonra bunu zaten sizinle birlikte düzdük. Böyle işte çayların, kahvelerin konduğu çay kutusu mu kahve kutusu mu ne deniyor artık tam olarak bilmiyorum. Bunu yerleştirdim az önce. İçi şöyle dokuz bölmeli. Buraya yeşil çaylarımı koydum. Ondan sonra burada e, şey var yine. E, bu şey filtre kahve var burada. Bunun üzerine de vanilyalı çayım vardı. Şöyle koysam daha iyi olacak. E, son bir, bir tane kaldı. Çok seviyorum o vanilyalı çayı. Ben bunu Kıbrıs'ta almıştım. Burada da Migros'larda olabilir ama biraz pahalı bir çay bu. Ondan sonra e, burada yine yeşil çay var. E, bunlar da kahve makinesinin kahveleri. E, bunların hepsi böyle kahve. Bu da onun şey süt köpüğü. Onları da buraya koydum ki hani poşetinden almayayım diye. Bu arada bu kutuyu ben Kıbrıs'tan almıştım. Daha öğrenciyken. E, hatta bunu öğrenci evimde de kullanıyordum ben. E, o yüzden hani nereden aldığımı söyleyemeyeceğim maalesef.
Öyle. Bunların, bunların ama linklerini koyarım. İsterseniz bakabilirsiniz. Genelde çünkü böyle soruluyor bu tarz olunca. Ben de söylemek istedim. Mesela bu kahve kutusu da Nescafe almıştık. Bu da Kıbrıs'tan. Ee, o zaman da kullanıyordum. Bunu yine kullanıyorum. Çok hoşuma gidiyor çünkü rengi falan çok güzel ya. Şimdi son şeye geldi sıra. O da şu. Biliyorsunuz e, yine böyle kendime yağdanlık, yağlık, sirkelik diye geçiyor bunlar. Onlardan almıştım. Çünkü e, şey yoktu hani koymalık. Bunların da yorumlarını iyi gördüm. Bir de ahşap olması benim çok hoşuma gitti. Şu an tam görünmüyor. Bu arada mutfağın son halini yarın aydınlık bir şekilde çekeceğim. Şu an size aşamaları göstereyim. Çünkü hava karardı. Yani anlayabiliyorsunuzdur. Çok <laughs> kötü durdu. Hava kararmadı da yani burası karardı. Şimdi bunun bir tanesine zeytinyağı, bir tanesine normal sıvı yağ koyacağım. Ondan sonra burayı temizleyince de onlar buraya gelecekler. Az önce çok fazla çekemedim. Bütün tezgahın üstünü çünkü domestosladım. E, bu sebepten de elime kamerayı alamadım. Şimdi bakın böyle direkt üzerinden hemen alınca bütün pislikleri gidiyor. Ve hani ne böyle terlemenize gerek kalıyor ne herhangi bir şeye gerek kalıyor. Çok güzel bir temizleyici. Yalnız bayağı yorulmaya başladım. Fakat mutfak tertemiz oldu. Çok güzel, böyle parlıyor resmen her yer. E, buraları falan full domestosladım. Çünkü e, buraları hani her zaman domestoslayamıyordum. Kahve makineleri falan olduğu için hepsini kaldır vesaire. Daha çok siliyordum buraları. E, farklı işte şununla, özellikle şu benim favorim. Hatta hatta yine bununla sileceğim. Bu silikonlu böyle. Çok güzel kokutuyor. Yine bununla sileceğim güzel koksun diye. Eh, buralar bitti böyle. Şurasını falan temizledim. Şimdi sadece e, üzerine şeyleri yerleştirmekte kaldı. Bir de şu şurasını hemen düzenleyeceğim. E, bu kadar. Şimdi sıra geldi buraya yerleştirmeye. Kahve makinesi mecbur e, burada şey olduğu için, priz burada olduğu için bu tarafa gelecek. Yine aynı şekilde kettle da böyle. Kısma da böyle işte kahve kutuları gelecek. Asıl büyük e, değişiklik şurada. Büyük değişiklik dediğim hani şurası da olacak yani. O kadar. Önce şuraları dolduralım ya da önce şurayı dolduralım. Ondan sonra yerleri yaparız. Bu arada dolap kapaklarını da sildim. O silikonluyla sildim. Zaten yağlı değildi. Ben buraları sürekli siliyorum. Bakın parıl parıl parlıyor. Çok güzel oldular. Bir de mis gibi kokuyor içerisi.
Ve böylece videomuzun sonuna gelmiş olduk. Umarım videoyu severek izlemişsinizdir. Gerçekten kendimi şu an çok rahatlamış hissediyorum. Mutfakta toparlandı, temizlendi. Uzun zamandan beri yapmak istediğim bir şeydi. E, sonunda onu da yaptım bugün. E, güzel oldu. Sabahtan beri gerçekten onunla uğraşıyoruz. E, yine sormak istediğiniz şeyler varsa bu ürünlerle ilgili, yeni işte gösterdiğim ürünlerle ilgili söyle, e, sorabilirsiniz. Yine şunu şöyle yapsaydın dediğin, e, benim aklıma gelmeyen herhangi bir şey vardır. Hatta çünkü gerçekten yorumlarınızla bana yardımcı oluyorsunuz. Bu beni çok mutlu ediyor. Çok teşekkür ederim öncelikle. Yine öyle bir şey varsa da bana belirtirseniz, söylerseniz yine çok sevinirim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Gelecek videolarda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.